Elektrik faturaları el yakıyor. Yeni düzenlemeye göre 750 lirayı aşan tüketimlerde ödeme tutarı iki katına çıkacak.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Şubat ayında getirdiği düzenlemeyle elektrik faturaları için kademeli tarife uygulamasını devreye soktu. Mevcut düzenlemeyle birlikte 750 lirayı aşan elektrik faturalarında iki katı ödeme alınması planlanıyor.
Zaten insanlar doğru düzgün geçinemiyor. Aldıkları maaş belli. Emekli 16 bin lira para, asgari ücret 22 bin lira para. 750 liraya geçtiği zaman iki katı. İnsanlar zaten 750 lira dediğiniz nedir ki? Hemen yani 15-20 gün içinde o kota dolar zaten. Daha sonrası bu o zaman yani 1000 lira geldiği zaman 2000 lira mı olacak? Öyle mi olacak yani? Ev kiralarının oranı açıklandı %43. Emekli maaşına zam %15 zam. Asgari ücrete ara zam yok. 15 bin lira olan bir ev kirası 22 bin lira oluyor. Maaş zaten 22 bin lira. 20 bin lira ev kirası olan birinin ev kirası 28 bin lira oluyor. Yani bu şartlarda uygun değil tabii ama yani yapacak da bir şey yok.
Herkesin kendine göre bir şey var, ihtiyacı var. Elektrik ihtiyacı. Hani kimisi belki daha fazla olur. Yani bu yanlış bir uygulama. Sonuçta adamın ihtiyacı varsa ne kadar gitmişse ona göre harcama yapması lazım. Mantıksız. Zaten herkes zar zor geçiniyor. Enflasyon malum. Herkesin maddi sıkıntısı var. Bir de ekstradan böyle bir şeyin çıkması çok çok daha yanlış.
Çok kötü bir uygulama. Tabii ki halk daha zor duruma düşecek bu şekilde. Yani iki katı fatura ödeyerek zaten dar gelirli olan, asgari ücretle geçinmeye çalışan insanlar için çok kötü. Geçinilmez bir durum olacak bu toplum için. Çöküş diyebiliriz.
Yani 750 TL'lik bir elektrik harcaması yapıp iki katını ödemek bence çok saçma. Bence kötü bir durum yani. Niye örneğin bir kola alıp iki kola parası verelim ki? Yani değil mi?